Yarın Facebook'ta izleyin amcaoğlu.
Ha kocamanım ha! De he!
O abi ses de alıyor.
Ses de yap. Sesi de alıyorum ben. Alsın canım, ses de verecek işte o da.
Yaşa amcaoğlum.
Hani açtın mı lan? Ha, kendininkini alıyormuş. <laughs> Benimkini al, almıyor mu? Aç bakayım.
Telefon nerede senin?
Benim söylemedin mi?
Allah! Ha kocamanım valla. <laughs>
Gülün!
Şöyle abi.
Almamışlar.
He.
Amcaoğlu almamışlar.
Niye lan?
Ben gece
Havza dolu diye.
Ben
Benimkini aç bakayım.
Al.
Benimkini.
Bir şey anlamadım. Onu versene.
Benimkini de çek. Benimkini de.
boşuna yorulduk diye. Cugulu cugulu.
Al. Benimkini de çek Fatih.
Sen şey var.
Çekiyor tabii. Çekmem mi?
Çek anamkına çek.
Geçen benini al çektin.
Fotoğrafı.
Fotoğraf işte tamam. Ha ses mi? Havuza kartı var oğlum. Ha güzel oyna amcaoğlu, çekiyor.
Hoppa!
Allah! Da
Hoca ya dedim, adam oynattın helal olsun dedim.
Ölmeden öyle bir düğün etsek.
Şöyle güzel güzel bak.
Ellere bak ellere.
Ha maşallah. Yaşa amcaoğlum.
Yeah! Gitti.
Çekiyor bak oluyor Hulusi.
Oyna oyna da çekecek.
Güzel bir türkü açılmadınız be. Ne türküler vardır abi sen bunlar.
Ya var yok mu sizin oralarda bir türlü bir şeyiniz?
Olmam be.
Açıyorsun da bir gevce türk.
Bendeki müziği açayım.
Dur Meyrem açıyorsun müzik.
Ha, aç bakayım bir bir.
Aç bakayım dur dur.
Dur abi.
Bir yabancı şarkı açayım da.
Şarkı oynuyor mu?
Şarkısı olmaz. Böyle kesik kesik türkü olacak.
Güzel. Ha.
Aç da kes.